Çocuklar, Emir Buğra'yla harika bir oyun kuracağız yine. Arabalarımızı getirdik gördüğünüz gibi. Burada bambu çubuklarımız var. Nerede anneciğim bambu çubuklarımız? Aç bakalım. Soralım bakalım bambu çubuklarla neler yapacağız?
Araba garajı.
Evet anneciğim, bu gördüğünüz arabaları çocuklar garaj yapacağız. <laughs> Renkli renkli garajlar yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Getir bakalım anneciğim, çubuklarımızı dök bakalım. Garaj olacak acaba?
Vay canına ya.
Çok fazla arabamız var değil mi anneciğim?
Evet.
O zaman büyük bir garaj yapmalıyız.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Kare mi yapacağız, üçgen mi yapalım?
Kare.
Kare yapalım değil mi?
Evet.
Hadi o zaman.
Kare yapalım.
Vay, Emir Buğra başlamış bile. Bir sürü bambu çubuğumuz var.
Evet, çok havalı.
Şimdi kırmızı çubuklarımızı birleştirelim. Emir Buğra aldın ama ya. Dur, ben şimdi böyle yapacağım. Şu bambu çubukları birleştireceğiz. Birleşim yerleri de vardı. Bunları buraya takacağız. Hadi takalım. Canına Emir Buğra, kocaman bir garaj yaptık rengarenk değil mi?
Vay canına. Evet.
Şuna bakın çocuklar.
Güzel.
Kırmızı karelerden oluşan garajımız, mavi karelerden oluşan garajımız, sonra sarı, yeşil ve kırmızı. Bu şekilde rengarenk kocaman bir garaj yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Arabalarımızı, evet ama tırla taşıyalım, tamam mı anneciğim?
Dolduruyor.
Tırımızı arabaları yükleyelim, sonra da garajımıza park edelim. Hadi arabalarını seç bakalım, sonra da tırımıza yerleştirelim. Hangilerini seçiyorsun?
Bunu.
Öyle mi? Al bakalım tırımıza, hangi tırı alalım? Önce kırmızı tıra yüklüyoruz. Mavi arabamızı yükleyelim bakalım.
Bunu.
Mavi yarış arabamızı yükledik. Sonra hangisini yükleyelim? Bir tane Emir Buğra'nın tekrar mavi ama Emir Buğra buna elektrikçi arabası diyor çocuklar. Elektrikçi arabasını da yükledik. Sonra bakalım bir sürü arabamız var. Seçmekte zorlanıyoruz. Öyle mi? Koy bakalım. Bir tane siyah kamyonet. Emir Buğra bir tane şu arabayı çok sevdim. Şöyle koysak olur mu?
Sosisli arabası.
Öyle mi? Şöyle tutalım düşmesin arabalarımız.
Evet.
İtfaiye arabası. Onu da park et. Hemen hemen.
Bun.
Ay park et diyorum ya. Yükle diyecektim değil mi? <laughs> Aa, Emir Buğra. Hamburger arabası.
Çok güzel.
Hop. <laughs>
Ben de bir tane otobüs aldım.
Sen de otobüs yükledin. Acaba şu jip oraya sığar mı? Bakalım. Hop. Geldi. Dur, tekerleği biraz dışarıda kaldı ama tamam oldu anneciğim. Şimdi getir bakalım.
Tırımız renkli olan garajımıza doğru geliyor. Vay canına, Emir Buğra getirdi bile. Arkasını da yaklaştırdı. Vay canına.
Bir tane itfaiye arabası.
İtfaiye arabasını kırmızı garaja koyduk değil mi?
Evet.
Şimdi hangisini koyalım anneciğim?
Otobüs.
Otobüs. Sıra hangisinde olsun?
Mavi hamburger arabası.
Mavi hamburger arabası da mavi karelerden yaptığımız garaja koyduk. Şimdi sıra hangisinde olsun?
Mavi elektrikçi arabası.
Aa, elektrikçi arabasında sıra.
O da buraya gelsin.
Elektrikçi arabasının rengi de mavi olduğu için onu da mavi garaja koyduk. Alıyoruz bakalım. Beyaz bir araba.
Sosisli arabası.
Sosisli arabayı da sarı garaja park ettik. Bakalım şimdi siyah bir arabamız var.
Siyah bir kamyonet.
Onu da sarı otoparka park ettik. Griyi de ben koyacağım. Yeşile koyacağım Emir Buğra. Buraya bıraktım. Emir Buğra'nın mavi yarış arabasını da yeşil otoparka park ettik. Aa, tırımız boşaldı. Hadi bakalım tırımız geri gitsin ve başka tırlar gelsin. Burada başka hangi tırımız varmış?
Sarı tır.
Sarı tırımız var. Al bakalım anneciğim sarı tırımızı. Bu tır nasıl Emir Buğra? Nasıl bir tır böyle? Yolu da varmış.
Rampası var.
Nasıl açılıyor peki? Bize gösterir misin? 3 katlı bir tır. Vay, çok güzelmiş Emir Buğra.
3 kat.
Evet anneciğim, 3 katlı. Ben arabasını seçiyorum. Böyle götürüyorum Emir Buğra'nın tırına doğru. Sonra bir tane beyaz araba. Emir Buğra, küçük bir araba treni yapıyorum böyle. Baksana ne güzel oldu.
Ben de yapıyorum.
Sonra da sarı arabamızı da koyalım. Vay, çok güzel oldu. Sonra ne yapalım biliyor musun? Arabamızın yolu vardı ya tırımızın. Getir anneciğim tırımızın yolunu. Tırımızın yolunu böyle koyarız. Sonra bu arabaları böyle buradan
Hop diye
yapıp hop bakalım nasıl gidecek mi? Aa, oldu. Sen de yap istersen gel. Ben diğer arabalardan küçük bir araba treni oluşturuyorum. Hadi anneciğim yaptığımız araba treninden hadi bakalım tırımızı arabaları kaydıralım. Başka hangisini kaydıralım? Küçük yolumuzdan hadi Şimşek McQueen'i de kaydıralım.
çekişin baktım.
Sonra şu sarı arabayı da koyalım mı böyle? Hop tırımıza yükledik. Üst katı doldu. Şimdi ikinci katını dolduralım. Emir Buğra bir tane turuncu araba yükledi. Ben de beyaz yükleyeyim. Şuradan girer mi Emir Buğra'ya?
Yeah.
Bakayım nasıl? Aa, oldu. İşte bir tane de dozer yükledik. Küçük bir kamyonumuz varmış. Onu da koyalım. Bakalım nasıl gelecek bu buradan. Bakayım. Dur, tekerleği sıkıştı. Kurtaralım seni, dur dur. Nereden gireceksin sen peki buraya ya? Hadi Emir Buğra, bunu koyar mısın benim için?
Aferin sana, çok güzel. Bir beton mikseri. Hadi beton mikserini de al bakalım anneciğim.
Kamyonun yanına koyalım.
Kamyonun yanına yükledik onu da. Bir tane Emir Buğra'nın çekici arabası var. Bak üzerine şöyle, bak şunu şöyle yapalım. Hop. Sonra bunu bu şekilde yapıp işte küçük çekici arabası. <laughs> Hadi bunu da yükleyelim ama ayrı ayrı yükleyelim Emir Buğra, çünkü sığmayabilir. Koy bakalım anneciğim. Tırımıza yüklüyoruz arabalarımızı. Renkli garajımıza doğru ilerleyeceğiz birazdan. Baksanıza çocuklar, bir sürü yerimiz var. Buraya bir sürü araba park edeceğiz şimdi. Hadi bakalım anneciğim. Şurada Mario arabası vardı. Onu da şuradan. Ya ben gene yapamayacağım galiba ya. Olmuyor buradan. Çünkü burası Emir Buğra buradan girmez ki, değil mi? Şuradan girmesi gerekiyor. Hadi oradan yerleştir bakalım. Al anneciğim. Şöyle arkaya doğru kaktıralım bunları. Bak şöyle arkaya doğru kaktır, sıkıştır, sıkıştır. Tamam. Şimdi de birinci katına yerleştirelim arabalarımızı. Emir Buğra tut bakalım, sana doğru gönderiyorum. Sonra turuncu araba geliyor.
Bir tane beyaz araba oraya.
Mario arabasıyla geldi bak. Mor bir yarış arabası. Emir Buğra onları yerleştirirken ben de şuradan başka arabalar seçeyim. Aa, burada otobüslerimiz var. Arabalarımızı yükledik. Şimdi Emir Buğra kapatsın bakalım tırımızı. Vay, Emir Buğra çok güzel görünüyor. Çocuklar sizce de güzel mi? Emir Buğra'nın kanalına abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın, olur mu?
Hızlı hızlı geliyor.
Hızlı hızlı getirmiş Emir Buğra arabalarını. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Arabamızın yolu vardı ya tırımızın Emir Buğra. O şurada kalmış. Hadi anneciğim getir onu. Tırımızı şuraya takacağız. Arabalarımızı böyle döndüreceğiz. Bak şöyle tırımızı döndürelim. Döndürelim. Sonra da üst kata yerleştirelim mi?
Tamam.
Heh, onu koy yerleştir anneciğim. Bak bunu. Ha, açacak mısın?
Tamam.
Şöyle içinden mi koyalım? İçinden koyalım. Çocuklar bakın, bunu buraya yerleştirince tırımızın ön kısmı açılıyor.
Ağzı açılıyor.
Sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Emir Buğra bize gösterecek. Hadi Batman arabasıyla başlayalım anneciğim. İşte böyle. Tırımızın içinden bir Batman arabası çıktı. Arabamız gelsin bakalım. Vay, nasıl atladı kırmızı. <laughs> Kırmızı garaja nasıl atladı Emir Buğra, gördün mü? Şimdi Şimşek McQueen mi? Şimşek McQueen de vay, iki kere atladı, sonra da yeşil garaja girdi.
Hadi anneciğim, üstteki araba belki oradan geçmez ama evet öyle yap. Tamam. Şimdi ikinci kattaki arabalarımıza bakalım mı? Onlar nasıl inecek peki Emir Buğra? Aa, öyle mi yapalım? Sarı arabanın yanına gitti. Hadi al bakalım. Her bir karede bir tane araba olsun, tamam mı? Eğer arabalarımız çok gelirse yanına koyarız. Evet. Bakalım bu arabamız nasıl... Ay nasıl gitti Emir Buğra öyle? Getir bakalım, seç bir tane daha araba.
Vertical.
Hop.
Oh!
Çok güzel zıplıyorlar değil mi Emir Buğra?
Çok güzel.
<laughs> Şimdi hadi.
Şimdi birinci.
Evet. Bakalım hangi arabamız gelecekmiş tırımızın ağzından. Gelsin bakalım.
Tank. Oo.
Vay. Tank mı Emir Buğra?
Tank.
Evet, tankımız varmış. Kaydırağımızı ikinci katına taktık çocuklar. Şimdi Emir Buğra kaydırsın bakalım. Jipimiz yeşil. Garaja park ettik bu şekilde. Hadi anneciğim bak şurada kırmızı var. Ya çok eğlenceli Emir Buğra, ben de yapacağım. Ya ben yapacaktım. Bakayım benimki. Aa, gördün mü Emir Buğra? Bunların üstünden atladı buraya geldi. Dur şunu yapacağım. Bakayım nereye gidecek bu. Hadi bakalım çocuklar. Hop.
Vay, diğer arabaların yanına.
İkincinin yanına geldi Emir Buğra. Onu da mı oradan park edelim?
Oo.
Görüyor musun bu arabalar nasıl atlıyor ya böyle?
Havalı arabalar.
<laughs> Nasıl arabalar?
Ah, havalı.
Havalı arabalar bunlar. Bir sürü arabamız var.
Oh.
Ya ne oldu öyle? Şöyle yapalım mı?
Kazalı kaza.
Biraz bu tarafa getirelim. İşte böyle. Hadi bakalım şu gider mi?
Vay.
Bu gitmez. Baksana bu beton mikseri buradan nasıl geçsin ki? Onu şöyle ben koyayım.
<laughs>
Aa, bu da atladı. Bu arabalar nasıl atlıyorlar ya böyle? Bir sürü arabamız var.
Bir tane bunu aldım.
Hadi. Al bakalım.
Oo, girdi.
İşte evet, ikinciye geldi Emir Buğra.
Yes.
Sonra nereye gitsin? Buraya park edelim. Taksimiz varmış. Taksiyi kırmızı otoparka park edelim. Sonra bir tane gri jip. Burada bir tane ne varmış ya? İtfaiye arabasını da. İtfaiye arabasını. Aa, sığdı Emir Buğra, tam buraya göreymiş. İtfaiye arabasını kırmızı otoparka park edelim. Emir Buğra da oradan park ediyor. Hadi bakalım. O da küçük bir itfaiye arabası değil mi? Emir Buğra bak şurada çöp kamyonu görüyorum. Çöp kamyonunu al bakalım anneciğim. Koy anneciğim onu da. Şurada bir tane de ne var? İtfaiye arabası, al bakalım.
İtfaiye arabası.
Biraz büyük ama. Aa evet oldu. Ya otobüsler arkada kaldı. Hadi onları da park edelim. Sarı otobüsü sarı otoparka park edelim.
Yeşil otobüs.
Yeşil yer var mı yeşil? Aa Emir Buğra şurada yer varmış. Getir anneciğim buraya koyalım.
Yeşil otoparka park ettik.
Rogi.
Rogi mi ismi? Kırmızı otobüsü bakalım.
Gani.
Aa, kırmızıda yer kalmamış. Ne yapalım? Şuraya park edebiliriz bence. Sonra bir tane mavi otobüsümüz kaldı.
Bir tane Tayo kaldı.
Evet, Tayo değil mi? Getir anneciğim. Tayo'yu nereye koyalım? Tamam, oraya bıraktık. Bütün arabalarımız yerleşti mi? Yerleşmedi. Ne kadar çok arabamız var Emir Buğra. Baksana otoparklar sığmadı. Ne yapacağız peki? O zaman ne yapalım biliyor musun? Aklıma bir fikir geldi. Bunların yanına koyalım. Bu otobüsler, dolmuşlar, traktörler dışarıda mı kalsın? Yazık. Bizi nereye park edelim anneciğim? Sarı taksinin yanına park ettik. Daha burada bir sürü arabamız var. Polis arabası buldum Emir Buğra bak.
Gitti.
Onu beton mikserin yanına bırakacağım böyle. İşte oldu. Bir yarış arabası. Bir büyük yarış arabası, bir küçük yarış arabası.
Anne baksana.
Ah evet, küçük.
Arabalar zıplıyor.
Minnacık bir arabaymış o Emir Buğra. Bunun ismi neydi ya? Unuttum ben. Sen biliyor musun?
Mater.
Öyle mi? Mater mı ismi?
Bunlar zıplıyor.
<laughs> Batman arabası. Tır mı? Mor bir tırımız varmış. Sonra kırmızı minik bir canavar kamyon.
Bir tane canavar kamyon. Bir tane yeşil araba.
Bakalım onu nereye park edecek Emir Buğra? Vay, üçlü üçlü oldu Emir Buğra, baksana. Bir kareye bir araba koyacaktık ama arabalarımız çok olunca çocuklar biz de böyle yapmayı tercih ettik.
Puma.
Çöp kamyonu geliyor. Getir bakalım. Nereye koyalım? Çok güzel oldu ya Emir Buğra. Bak polis arabası. Ne olmuş buna ya?
Kaputu açalım.
Kaputu açılmış polis arabasının.
Ben asker tankı aldım.
Nereye koyalım? Şimşek McQueen'in yanına bırakalım. Asker tankı jipin yanına koydu Emir Buğra. Bir tane neymiş göremedim.
Gitti. Sirk arabası.
Sirk arabası mı o? <laughs> Çok güzel.
Hızlı korkuyor.
Öyle mi? Hızlı gittiği için çok korkuyor. Biz de onu yavaş süreriz, tamam mı? Biz seni yavaş süreriz, merak etme, korkma, tamam mı?
Kamyon.
Bir tane kamyon.
Asker arabası.
Asker arabası. Bakayım nasıl bir şeymiş. Aa, çok güzel.
Oyuncak arabası.
Örümcek arabası. Çok güzelmiş Emir Buğra.
İtfaiye polis arabası.
Bakalım arabasını da mavi otoparka park ettik. Çok güzel bir garaj yaptık.
İtfaiye arabası.
Emir Buğra şuraya bak, renkli renkli. Hem renkli garajımız hem de renkli renkli arabalarımız var çocuklar.
Canavar kamyon.
Evet, polis arabası.
Polis arabası.
Çok düzgün bir şekilde de koyuyor, baksanıza.
Araba.
Evet.
Bir de yarış arabası.
Bir tane sarı yarış arabası. Çocuklar bütün arabalarımızı bu şekilde park ettik. Bakalım nasıl olmuş. Vay canına Emir Buğra, müthiş görünüyor biliyor musun?
Vay canına. İçi.
Evet. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.